Bizim Subaru'da egzozun legal olduğu devlet tarafından onaylandı. Alkışlıyoruz.
Hapsine.
Egzozdan biri rahatsız olmuş.
Vay amına.
Ve biz bu arabayı park etmeye çalışırken biri elinde yaklaşık böyle 70 santim sopayla zurna dürümle geliyor.
Zurna dürüm. Sizi zurna dürümle mi dövdüler?
Adam geldi. Şöyle bize zannetti ki aa abi pardon kusura bakma. Biz hemen hallediyoruz bilmem ne yapacağız zannetti.
Siz öyle yapın arkadaşlar.
Arabaya soktuk adamı. Emaneti uzattık. Birkaç olay yaşandı. Bir şey yapamasın diye aldık elinden uzattık. Adam emanetle çoktan Subaru'yu üstten bir geçirdi.
Arabayı ve arkadaşımızı korurken adamı nazikçe uzaklaştırdık aslında.
Adamı dövdünüz.
Güvenlikler geliyor falan filan, adamı alıyor götürüyor. Adam bir anda anneyi sövmeciler falan bir turda. Sen benim annemi sövüyorsan ben de senin anneni 7 kere
Adam benim anamı 3 kere sövdü.
Diyoruz ki abi.
sövüyorum. Adam hastanede bir müddet kaldığı için savcı bize diyor ki ya orada bir şeyler yaşanmışlar.
Neden?
40 kişilik bir adliye koğuşunda, ciddi anlamda söylüyorum bunu.
40 kilo kızıl bir kızla tanıştım.
Dur bu oğlum onu sonra. Kanka 35 hapse gidiyor. Biri denetim yiyor, 4 kişi de ev hapsi.
Benim arkadaşımın testislerine falan sopayla vurdu.
Aklınızda soru işareti kaldıysa oraları siz doldurun.
Sıra sıra nasılsınız? Neler?